Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam ediyor.
Sıra geldi güzeller güzeli sunucumuz Ezgi Doğan'ın yanına Çukurambar'daki güzellik merkezine gitmeye.
Sevgi Hanım, daha önce hiçbir uygulama yaptırmadınız. Neden?
Maddi açıdan yaptıramadım yani.
Çok haklısınız. Yaptırdığınız uygulamalar geleceğe yatırım uygulamalar olduğu için Sevgi Hanım, bunları ara ara yine yaptırmamız bizim için çok iyi olacaktır. Tabii ki yaşadığınız maddi sıkıntılar, olumsuzluklar biraz buna engel, hatta fazlasıyla engel. Çok. Ama biz bu konuda sizlere destek olacağız ve sizin ve cildiniz için ne gerekiyorsa yardımcı olacağız. Hiç merak etmeyin. Biz Sevgi Hanım'a efendim bir cilt analizi yaptık cihaz destekli. Sevgi Hanım'ın cildinde renk eşitsizliklerimiz var, geniş gözeneklerimiz var, cildimizde tabii ki bir elastikiyet kaybımız var, doku kayıplarımız var. Geçmişte yaşadığı problemlerden, sivilce problemlerinden kaynaklı olarak ve birazcık da kuperoz görüyorum. Bunlardan dolayı da bu sorunların hepsini beraber halledeceğiz inşallah. Şimdi uzmanımız yavaş yavaş uygulamaya başlasın. Ben de orada size bilgi vermeye devam edeceğim. Cilt yüzeyine belli bir ısı verilerek kesinlikle herhangi bir ağrı ya da acı hissetmiyor efendim. Cildimizdeki kolajen üretimini aktifleştirip hücreleri yenilemek ve cildin kendini yenileme sürecini hızlandırmak için yapılan bir uygulama bu. Ve burada Sevgi Hanımcığım bütün uygulamalarımız mevcut. Lazer uygulamalarımız, cilt uygulamalarımız, kalıcı makyaj, bölgesel incelme ve birçok uygulamamız mevcut. Bunlar tamamıyla alanlarına ve eğitimlerine göre ayrılıyor. Yapan eğitmenlerimiz, hemşirelerimiz, uzmanlarımız da buna göre ayrılıyor. Ve şu anda cilt bakım eğitmenimizle berabersiniz. Bizim akademimizde olduğu için oradaki hocalarımızla beraber çoğunlukla bu işlemleri yapıyoruz. Bu konuda içiniz rahat olsun ve Türkiye genelinde de 64 tane şubemiz var Sevgi Hanımcığım. Şu an işlemimiz devam ediyor. Aynı zamanda bu işlemin en büyük özelliklerinden biri gözeneklerimizi sıkılaştırmak. Herkesin gerçekten korkulu rüyası biliyorum gözenek. Cildin iyi temizlenmemesiyle de alakalı. Özellikle Türk kadınlarının en çok sorun yaşadığı konuların başında gözeneklerdeki genişleme geliyor. Aynı zamanda işte doku kayıplarımız geliyor. Bunları da çok erken müdahale edilmesi gerekiyor ki gelecekte daha büyük problemlere yol açmasın efendim. Çünkü bunlar bakılmadığı takdirde ve bu işlemler yapılmadığı takdirde daha çok büyük problemler haline geliyor. Bunlara da çok dikkat ediyoruz Sevgi Hanımcığım. Öncesinde tabii ki her zaman olduğu gibi bir cilt bakımımızı yaptık. Cildimizin altında biriken makyaj kalıntılarını, ölü derileri, siyah noktaları tamamıyla temizledik. Sonrasında cilde uygun olan vitaminleri, serumları belirledik ve şu anda belli bir ısı, belli bir akım yöntemiyle bunların alta iletimini sağlıyoruz. Çünkü genelde bir şeyin onarımı tamamen içeriden geldiği için bunu alta iletmeden maalesef düzeltemeyiz. Bu yüzden de Tamamıyla cildimizdeki değişimi görebilmek için kendisine uygun olan vitaminleri, serumları cilt altımıza iletiyoruz. Herhangi bir acı ya da ağrı hissediyor musunuz Sevgi Hanımcığım?
Hayır.
Hiçbir şey hissetmiyorsunuz değil mi?
Yok.
İşte buradaki <laughs> uygulamaların en büyük güzelliği de bu. Sosyal hayatınızı etkilemiyor çünkü bunu da çok fazla danışanlarımdan duyuyorum. Ezgi Hanım bir yere gittik, işte sonrasında sosyal hayatımı çok etkiledi, dışarı çıkamadım, cildim soyuldu, kızarıklık oldu ve beni çok fazla etkiledi diyorlar. Ben bunu da çok önemsiyorum çünkü sonuç itibariyle insanlar hani gittiği bir yerde sonrasında da sosyal hayatının etkilenmesini istemiyor. Yani rahat etmek, sonrasında da normal kaldığı yerden devam etmek istiyor. Biz de yapılan hiçbir uygulamada sosyal hayatınızı etkilemiyoruz efendim. Normal rutin hayatınıza kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Güzelleşirken herhangi bir sıkıntı ya da sorun yaşamayacağız efendim.
Teşekkürler.
Final için biz çok heyecanlıyız ve Sevgi Hanım'ın da işlemi şu an devam ediyor. Tabii ki ben size sonucu göstermeyeceğim. Çünkü önemli olan o andaki büyük değişimi beraber görmemiz. Ve ben gerçekten çok heyecanlıyım. Bu programla alakalı da şunu söylemek istiyorum efendim size. Binlerce kadınla çalışıyorum, binlerce kadın hayatına dokunuyorum, akademide binlerce kadına iş olanağı sunuyorum. Ve böyle bir program, ilk bu formatı duyduğum zaman şunu düşündüm. Gerçekten ihtiyacı olan ve özgüveni kırılan ve kendisine zaman ayıramayan ve bu program sayesinde hayata tutunmaya çalışan, kaldığı yerden devam etmek isteyen ve bizlere umut bağlayan birçok kadının da hayatına dokunmuş oluyoruz. Bu konuda da gerçekten çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir düşünce, çok mantıklı ve birçok kadın gerçekten istiyor ama yapamıyor. Çünkü herkesin olanakları aynı değil. Az önce Sevgi Hanımcığım da dediği gibi maddi sıkıntılar olabilir, sağlık sorunları olabilir, ailedeki sıkıntılar.
Evet.
Ve ben bu program sayesinde o kadar çok şaşırıyorum ki hani birçok hayata dokunduğumu düşünüyordum ama gerçekten ulaşamadığımız, yetişemediğimiz daha birçok kadın varmış. Bu vesileyle de sizlere ulaşmam gerçekten benim için çok büyük bir onur. Çok mutluyum bu durumdan dolayı.
Çok doğru. Çok doğru.
Ve özellikle kadınlarımızın en çok dikkat etmesi gereken konulardan birine değineceğim. Yazın tatile gittiğimiz zaman güneş, deniz kesinlikle cildi çok kötü etkiliyor ve kışın hanımlar bize geldiğinde bunu onarmamız bizim çok zamanımızı alıyor. Bu yüzden ne olursa olsun güneş koruyucu kullanmaları şart. Aynı zamanda dikkat etmeleri gerekiyor. Siz de bunlara lütfen çok dikkat edin Sevgi Hanımcığım. Çünkü gerçekten cildin yaşlanmasındaki yani en büyük oranlardan biri güneş. Bundan dolayı da buna çok dikkat etmeniz gerekiyor efendim. Ekran karşısındaki tüm hanımlara da buradan sesleniyorum. Yazın cildinize ekstra bakımlar yaptırmanız şart. Cildinizde bir bariyer görevi görüp, cildinizi koruması için bir kalkan görevi görüp, cildinizi tamamıyla yazın ve güneşin yıpratıcı etkilerinden koruması için bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki tamamıyla içerik bakımından bitkisel olan bir güneş koruyucu kullanacağız. Aynı zamanda düzenli olarak işlemlerimizi de yaptırmaya devam edeceğiz. Tamam mı Sevgi Hanımcığım?
İnşallah.
İnşallah, evet. Ve şu anda işlemlerimiz devam ediyor. Artık finale de biliyorsunuz çok az bir zaman kaldı. Final için gerçekten çok heyecanlıyım. Ben onlardan daha heyecanlıyım. Çünkü bu işlemleri bizler de yaptığımız için tabii ki doktorlarımızla beraber şu anda sonuçları görmek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten ekran başındaki izleyicilerimiz de çok heyecanlı. Bana sürekli mesaj geliyor, sürekli mesaj geliyor. İşte değişimi çok merak ediyoruz, işte diğerinin hayat hikayesinden çok etkilendik gibi bir sürü mesajlar alıyoruz. Gerçekten çok güzel bir program ve ben de o mesajları okuduğum zaman çok duygulanıyorum, çok mutlu oluyorum. İnşallah birçok kadının daha hayatına dokunmuş olacağız bu program vesilesiyle.
İnşallah.
Evet efendim, işlemimiz bitmek üzere. Finalde görüşmek üzere.
Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam edecek.